Merhabalar, YouTube kanalınız var, para kazanıyorsanız veya herhangi bir nedenle Google AdSense üzerinden ödeme alıyorsanız bu uyarı sayfanızda gözükecektir. Bu bilgilendirme hem AdSense sayfanızda hem de mail olarak size bildirilecektir. Vergi bilgilerinizin doğrulanması için ek belgeler gerekiyor. Bilgileriniz kabul edilene kadar vergi mükellefi olduğunuz ülke için geçerli olan varsayılan vergi kuralları uygulanacak diyor. Vergi bilgilerini güncelle diyorum. Eksik belgeleri gönderin kısmını seçiyorum. Ben daha önce vergi mükellefiyet belgesi göndermiştim. Yalnız o kabul edilmedi. Mukimlik belgesi göndermemiz gerekiyor. Mukimlik belgesi bulunduğunuz ülkede vergi mükellefi olduğunuzu gösteren bir belge. Şimdi Dijital Vergi Dairesi üzerinden mukimlik belgesi başvurusu yapacağız. Mukimlik belgesi başvuru dilekçesini E-Devlet üzerinden giriş yaparak veyahut da Dijital Vergi Dairesi'nden kullanıcı adımızı ve şifremizi girerek giriş yaparak aynı şekilde talep edebiliriz. Bu sayfalara giriş linklerini açıklamalar kısmında sizlere vereceğim. Dijital Vergi Dairesi kısmını seçiyorum. Kullanıcı girişi diyorum. T C kimlik numaramı giriyorum. Şifremi giriyorum. Doğrulama kodunu giriyorum. Bu sayfadan da aynı zamanda E-Devlet ile giriş yapabiliyorsunuz. Giriş yap diyorum. Biraz aşağıya doğru iniyorum. İnteraktif Vergi Dairesi'ni seçiyorum. Gelen ekrana onayla diyorum. İşlem başlat kısmını seçiyorum. Sağa doğru kayıyorum. Vergi işlemlerini seçiyorum. Sağa doğru kayıyorum. Mukimlik belgesi talebi dilekçesi kısmını seçiyorum. Aşağıya doğru iniyorum. İleri kısmını seçiyorum. Burada doldurmamız gereken kutucuklar var. Yurt dışından elde ettiğiniz gelirin türünü seçiniz diyor. Yukarıda belirtilenlerin dışında kalan gelirleri seçiyorum. Reklam gelirleri diyorum. Yurt dışından elde ettiğiniz gelirin hangi ülkeden elde edildiğini edileceğini diyor. İrlanda diyorum. Yurt dışından elde ettiğiniz edeceğiniz gelirin hangi yıllar içerisinde elde edileceğini diyor. iki bin yirmi beş diyorum. Bu belge bir yıllık zaten arkadaşlar. Yurt dışından elde ettiğiniz edeceğiniz gelirin kimden elde edildiğine edileceğine ilişkin bilgileri yazınız diyor. Yurt dışında tahakkuk eden, tahsil edilen gayri safi tutarı yazınız diyor. Şu an için herhangi bir tutar yok. Tutar bilinmiyorsa gerekçesini yazın diyor. Ne kadar gelir elde edeceğim belli değildir yazıyorum. Yurt dışında tahakkuk eden, tahsil edilen gayri safi tutarın para birimini seçiniz diyor. Türk lirasını seçiyorum. Aşağıya doğru iniyorum. İlerle diyorum.
Bu belgeyi bizim evimize posta yoluyla elden gönderecekler arkadaşlar. O yüzden adresinizin doğru olmasına çok dikkat edin. Birkaç gün içinde gelecektir. Aşağıya doğru iniyorum. İkamet adresiniz ile mukimlik belgesinin gönderileceği adres farklı olabilir. Onu da isterseniz değiştirebilirsiniz. Aşağıya doğru iniyorum. Beyan ettiğim bilgilerin doğruluğunu onaylıyorum kısmını seçiyorum kutucuğu. Onayla diyorum. Mukimlik belgesi talebinde bulunmaktasınız. Onaylamak istediğinizden emin misiniz diyor. Evet diyorum. Onay için benim cep telefonuma şifre gönderecek. Şifre gönder diyorum. Gelen şifreyi kutucuğa giriyorum. Onayla diyorum. Dilekçelerim kısmından bu başvurumuzu da kontrol edebiliyoruz. Belge geldikten sonra sayfaya nasıl yükleneceğini de yine beraberce göreceğiz. Dijital Vergi Dairesi üzerinden mukimlik belgesi başvurumu oluşturduktan sonra üç gün içerisinde belge bana posta yoluyla ulaştırıldı. Mukimlik belgesi sarı zarf içerisinde İngilizce ve Türkçe olarak iki adet geldi. Ben İngilizce ve Türkçe olan mukimlik belgesini AdSense sayfasına yükleyeceğim. AdSense sayfasına giriş yaptıktan sonra vergi bilgilerini güncelle kısmını seçiyorum. Eksik belgeleri gönderin kısmını seçiyorum. Yükleme kısmını seçiyorum. Mukimlik belgesinin bir tanesini seçiyorum. Aç diyorum. Belgem yüklendi. Vergi bilgileriniz inceleniyor. Bilgileriniz kabul edilene kadar vergi mükellef olduğunuz ülke için geçerli olan vergi kuralları uygulanacaktır diyor. İncelemenin tamamlanması yedi iş gününü bulabilir. Kabul edildiğinde e-posta alacaksınız. Gerekli durumlarda e-posta üzerinden daha fazla bilgi vermeniz istenebilir diyor. Ben Türkçe olan formu göndermiştim. Şayet İngilizcesini de isterlerse yine onu da aynı şekilde yükleyip göndereceğim. Anlatım bu kadar. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler.